Rüya tabiri,
Rüyada aksakallı dede ile konuşmak tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya yorumu.
Rüyasında aksakallı bir dede ile konuştuğunu gören rüya sahibi, alim, yüce gönüllü, merhamet, iman sahibi ve Allah korkusu taşıyan kişilere yakın olmaya, onların hem tecrübelerinden hem de engin bilgilerinden faydalanmaya işaret eder.
Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı rüyalarınız ve siz.
Rüyayı gören kişinin çevresinde kendisine huzur getirecek, yollarını aydınlatacak ve onu mutluluğa götürecek insanların olduğu anlamına da gelir.
Rüya tabirleri,
Rüyada aksakallı dede ile konuşmak rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı, bizi de takip etmeyi unutmayınız.
Rüya yorumu. Rüyalarımız.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Görmüş olduğunuz rüyalar.
Hoşça kalın.
Rüyada